Arkadaşlar, ben devam ettireceğim demiştim. Şimdi yayında işte yapıyorum. Takas edememiştim orada. Kapatıyorum, sonra açacağım. Bye. Evet arkadaşlar, 2 saat oldu ama hala hala açılmadı derken açıldı. Hadi bakalım gidelim. Bye. Yanlış yere girdim ya. Yanlış yer. Hadi giriyoruz. Tün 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 sahur ta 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 sahur dim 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 dum dim dim dum rilla rilla. Söyleyemiyorum bu arada. Açıldı. <gasps> Ağzım açık kaldı. Ben bunu binek yapamam. Alalım. Alalım ilk önce. İlk önce bir alalım. Sonrası güzel işte sonrası. Hadi hadi lütfen hadi. Hayır hadi hadi. Ay şunun teki var. Oğlum senin petin ne güzel. Benim daha kötüsü var ya. Bir de birlik ayıcığı diyor. Ha, aynen uyuyorsun. Çok uyuyorsun. Admin mi? Öyle admin mi olur ya? Adminin kıyafeti öyle değil ki. Dur, netleştirelim. Net oldu mu? Liva mı? Benimkine çok yakın. Benimkisi Lia. Ama gerçek ismim Defne. Arkadaşlar ya, biri bana büyük 5 seviye kara kedi verebilir mi? Bakın bir tane, iki tane var, bir tane birleştirmek istiyorum. Videoyu kesmeyi unutmuşum. Video bitecek. Takas yapayım. Siz geri alacağım. Arkadaşlar bir takasa girebildik. Ne istiyorsun abi? Ne istiyorsun? Ne? Buradan beni görüyorsan kabul et. Durun bir video. Ne diyelim? Ay bende yok dedim. Video oyunu. Bunları verdi arkadaşlar. Arkadaşlar az önce şaşırdım. Tamam diyor. Hadi hadi. Hadi YouTube'a bakarsan görürsün beni. Arkadaşlar bu hepsini sildi. Tavuk koydu arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini silip onu verdi. Tabii ki de kabul edeceğim arkadaşlar. Kabul ettim. Arkadaşlar biri beni kucağına aldı.